Merhaba arkadaşlar, Bay Şişman'ın kanalına hoş geldiniz. Hiç vakit kaybetmeden beşinci bölümümüze direkt başlıyoruz. Sıradaki rakibimiz Paris Saint Germain. Zorlu bir maç bizleri bekliyor. Hiç vakit kaybetmeyelim, hemen maçımıza geçelim. Hop bastım. Carabao Cup çeyrek finaldeyiz. Haydi bakalım gençler, bakalım Galatasaray'ımız bu turda atlayıp yarı finale çıkacak mı? Her şey benim ellerimde. <laughs>
Salak salak konuşma lan!
O top çıkar. Neymar bırak oğlum. Bak hareketlere bak. Neymar vurdu lan gene de. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bu, bunun adı ne biliyor musunuz? Bu global futbol anlayışı. Tıkır tıkır işleyen bir saat gibi. Öyle yok Neymar'mış, Mbappe'ymiş. Gedson Fernandes gelir, golünü atar. Pardon. Bak. Düzeltip vurur yani. Neydi o futbol? Burnum kaşınıyor. Allah kahretsin. Oğlum lan. Oğlum ya oğlum. Çıkarın şu topu ya. Burnum kaşınıyor dedim. Hadi hadi artistik yapmayın. Golümüzü yedik. Sen gerizekalı mısın ya Kudüs? O top oraya mı atılır? Ver lan o topu ver. Ağzını sıçtı mı çocuğu? Bir de kart veriyor bak bak bak. Onu bir al canım. Biz beraberiz tamam. Çekil şuradan. İçinden geçtim adamın. Onyekuru. Şöyle bir şey daha var mı? Harikasınız ya. Ben nasıl ki bak. Bekledim. En uygun pozisyonu bekledim. Hepsini şut çekebilirdim aslında. Abduş geldi golümüzü attı. Bak şurada fake'e bak. Hop. Bomboş. Adam boşa çıkardık. Abdüley. Şey Abdüley ne ya? Çok güzel bir vuruşla iki bir öne geçtik arkadaşlar. Ömer Abduş. Ama sen o topu bir versen mi artık bize? İki kişinin içinden gene topu vurdu lan. Şerefsiz. Ya bu ne ya? Bu bu bilgisayar hep başka başka bir şey atamıyor mu yani? Kaleciyle karşı karşıya kal. Aradan ara toplarıyla. Bak. Neymar golü attı.
Bu nasıl, nasıl, nasıl? Ya bunun açıklaması yok abi. Bilimsel olarak o pasın bir açıklaması yok. O top niye geçmiyor oradan? Klosterman çok geziyor ortalarda oğlum. Ya bu nasıl pas ya? Aa, nasıl kurtardım bunu? Ortaya vur oğlum. Malen vur kafayı. Vur kafayı. Ah be. Kontr bir de kaldı kaleci, ne güzel ya. Optuş. Aa, bu nasıl olmaz ya? Huu! Şans, şans. Bu sefer de bana geldi şans. Kudüs. Yapıştır oğlum. Top önünde kaldı. Gerçekten şanslı bir an. Yedeklerimiz giriyor. Bakalım skoru koruyabilecek miyiz ya da daha fazla gol atabilecek miyiz? Kaçan var. Kaçan var. Kaçan var. Kaçan var. Allah belanı vermesin. doksanda yedik gene. Geç. Ne oldu? Uzatmaya mı gidiyor bu maç? Penaltıya geçti bu. Ne oldu? Hayret bir şey ya. Oo, atamadı. Daniel Malen. Köşeye bırak oğlum. Lan Mbappe'nin nereye? Sola doğru atarsın. Oo, o da atamadı. Harika. Kim geliyor? Şöyle bir havaya doğru şeyimiz var mı? Emre Kılınç. Çok güzel oğlum. Muslera ye onu. Öf, işte bu be. Şuraya atar gibi yapıp. Bak şimdi. Tersi atsın. Aa, atmadı. İyi ki, iyi ki atmadım ha. Yoksa kurtarıyormuş. Muslera bunu kurtar oğlum. Sağa, sağa bakıyor ama. <laughs> Götümle kurtardım. <laughs> Harika. Geçtik. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. Bak nasıl olmuş. Gerçi götüm değil de ayaklarımla kurtarmışım. Arkadaşlar Dinamo Zagreb'le bir maçımız var. on beşinci sıra ve altında gelin simüle edelim maçları. Hızlı simüle diyeceğim. Geçiyoruz. üç bir yendik. Harika. Malen, Hacı, bir de kim atmış? Douglas Luiz. Harikasınız. Hiç boşuna uğraşmadık. Hem de fazla videonun içinde yer kaplamamış olacak. Sıradaki maçımız Salzburg. O zaman hemen sıradaki maça geçelim. Evet arkadaşlar, Salzburg maçına geldik ama onların da gör görüyorum yirminci sıradalar. Kudüs, Mudüs, herkes oynasın arkadaşlar. Hızlı simüle diyelim. Patron Daka varmış onlarda da, güzel. Geçiyorum. Bir üç birimiz de burada var mı? bir bir kaldık. Yapacak bir şey yok. Sıradaki maçımız Manchester United. Bakın bunu güzelce oynarız işte. Evet. Gol kralımız on dokuz gol atmış. Hop. Harika. Rüyaların tiyatrosunda Manchester United stadında Old Trafford'dan canlı yayındayız arkadaşlar. Şapkalı amca merhaba. Ne yapıyoruz? Biz gol atıyoruz. Onlar izliyorlar. Sen de harikasınız oğlum be. Arkaya pas. Bak bak bak.
Oh be. Tam kafa vuruyorduk ya. Pogba adamın kırarım belli. Çok güzel. Bir daha vur. Lan bir daha vur be. Sakin ol. Bu Manchester bayağı bıçkın çıktı ya. Aa, arkasını döndürme. Döndürme. Harika. İşte bu. Ya şu adam gibi pas veremiyor musunuz? Aa, ses çıkaramadım. Tam da altına girdi ya. Hop. Ya nasıl yaptın sen bunu ya? Rashford'a bak. Bırakır mı o topu? Vur lan. Çok sinirlendim ya. Arkadaşlar sıfır sıfır bitti. Bayağı zorlandım. Bu maçı alalım ya. Çok güzel. Arkaya doğru. Vur ah be. Vur be. Ye, çok güzel geldim ya.
Çok güzel geldim ya.
Ya niye geçmiyor ya? Niye niye niye? Sen oraya atacağımı nereden biliyorsun ayağını sokuyorsun ona? Havadan pasınızı havadan gönderir şimdi bak. Bak. Kapat önünü. Kapat önünü ya. Bu nasıl bir şey ya? Hadi arkaya arkaya arkaya. Vur kafayı, vur kafayı be. Oh be. Al topu. Bir şeyler yap. Saat kaç oldu? Kaçıncı dakikadayız? Çayımızı içelim. Dakika seksen sekiz. Hadi oğlum. Bir gol daha. Yıkalım burayı. Manchester'ı bunlara dar edelim. Ya ona değil, ona öyle değil ya. Düz düz vursana. Kaçmadık hiçbiri. Gene berabere kaldık. Nalet gelsin. Geç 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 geç. Evet arkadaşlar, Real Madrid ile karşılaşıyoruz. Lider şu an şu anda kendisi görüyorsunuz. Aramızda beş puan fark var. Bunu yenersek aramızdaki puanı ikiye düşüreceğiz. Bölümün son maçı olacak arkadaşlar. Biraz daha kısaltıp bölümleri daha hızlı getirebilmek açısından üç maç dört maç yapacağım sizler için. Bu bölümde iki tane simüle ettik. üç tane de maç yapıyoruz. Hemen o zaman geçelim maçımıza arkadaşlar. Real Madrid'e karşı bakalım sahamızda neler yapacağız. Evet sevgili seyirciler, maçımız başladı. Ali Sami Yen'den canlı yayındayız. Oraya niye attın gerizekalı diye başlıyorum maça. Maç çok güzel başladı arkadaşlar. Gerizekalı diye başladım. Adamın önünde olduğu halde alamıyor ya.
Oh be. Golle başladık arkadaşlar. Ya ne kadar sıkı sert oynuyor bunlar. Oğlum yerde kaydım bir sürü, üstün çimen oldu ya. Çok güzel kaçtı yalnız ha. Bak. Abicim Modric. Kafanı taşlara vuracağım şimdi. Buna değil ya, şunu at işte. Vur lan. Vay be. Ya ben adamın önünü kapatmışım. Vallahi var ya. Çok güzel. Çok güzel. Bırak. Bırak bir şut çeksin. Aa, şut düzgün vursana ya. Niye top havaya gidiyor ki? Bitir. Bitir hoca. İyi ki adam vuramadı ha. Hmm. Tabii canım, o onu alsın. Ayağını şey gibi, karateci gibi açsın. Ama yine de alsın yani. Hazard bu sonuçta. Dünyanın en iyi topçularından biri. Ne oldu ya? Ben ne yaptım ya? Bak ne yaptım şimdi ben orada? Adam zaten ortasını yapmış. Hah. Benzema ne oldu koçum? Kapatsana o. Abi bunlar nasıl oyuncular ya? Robot gibi oynuyor hepsi. <laughs> Ben de gelirim böyle atarım işte ikinci golü. Çok pis gördüm yalnız aradan, aradan kaçanı. Geldi Abdüş golümüzü attı. iki sıfır. Fişini çektim oğlum senin. Bak. Pasa bak yalnız. Direkt vurmadım. Biraz önüne düzelttim topu. Hadi bunu da kurtar. Hı? Kaleye biri girsin. Marka şuraya gel. Çok güzel. Pas anlayışın yok mu hiç? Oo, çok güzel pas. Kim var orada? Klosterman koş oğlum. Ya bunu yemezsin ama ya. Bunu ama yemezsin ya. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Hiç. Tık bir kere dokundum yeter. Sizi ancak böyle çözerim ben. Başka türlü organize atakla gelip sizi çözemiyorum ya. Sakin. seksen yedi olmuş. Bak bak. Çok pis kızarım. Vallahi küfür ederim. Hadi bitir hoca, bitir hoca. Bitir hoca, bitir. <laughs> Bitti. Oh be. Videoyu güzel bir şekilde bitirdik. Liderle puanımızı ikiye düşürdük arkadaşlar. Çok çekişmeli bir lig gidiyor şu anda. Bakma ben normalde bu takımı simüle etsem dokuzuncu onuncu falan olur belki yani. Belki beşinci olur ama bu şekilde videoları kısa tutarak daha fazla gelmesine yardımcı olacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings.